Zartoğulları o yandan, Zurtoğulları öbür yandan, bir de bu densiz çıktı başımıza. Bu da vergisini ödemezmiş.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
He ben gö gölemeye çalıyordum da.
Bir bitmediniz amına.
Kıçımızda donumuz yok, kalktık düğüne gidiyoruz.
Kıçımızda don yok ama çıktı aşağı yerinde maşallah.
Gördüğünüz gibi musluklarımız saat gibi tıkır tıkır çalışıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. E, efendim e, bir iki güne tapunuzu elinize veririz.
Elimize mi verirsiniz? Siz kendi bünyenizi uygun bir yere koyun, ben sonra gelip alırım.
Kapat şunu be geri zekalı! Ne salak adamsın! O kadar uşağım oldu, senin kadar beyinsizini görmedim.
Üstüme sıçacak eşşoğlu eşek. İster misin biraz? Pizzanın yanında iyi gider.
Yok sağ olun, ayranım var benim.
Hiç ağzının tadını bilmiyorsun Sebastian. Hiç. Seni ölümsüz bir hayata, uzaklara, çok uzaklara şatoma götüreceğim. Götüreyim mi?
Götür.
E götür tabii, yüz kırk oda on salon. Beni de götürseler ben de giderim.
Bana bak lan. O kütük mütük ne bak? Ne yapıyorsun o kütüklerle?
Hiç, götüme sokacağım. Bir tane vereyim sana.
Git lan!
Harika bir espri anlayışınız var, bayıldım.
Deve, diken ve insan üçlemesi denir buna genç.
Nereye kaçıyorsun lan yavşak?
Hocam gidilmeyecek gibi değil ki atmosfer. Artık buradan hayırlısı neresiyse oraya gidiyorum.
Peki nasıl bir adam lan bu?
Tamer Bey, adam kuş olup uçuyor. Öyle bir bağırıyor ki sanırsın böyle mandanın taşağını sıkıyorlar.
Ama nereden bilecektim başımıza bunların geleceğini? Emilmedik yerimiz kalmadı abi. Bak.
Yiyişiyorsunuz mu lan siz?
Bir vampirle başka bir vampir başa çıkabilir baba.
Sen vampir olmuşsun işte pezevenk. Git ısır adamı.
Sebo, Kenan abi çalışıyor.
Sus lan ibne.
Açmadan nasıl anladın bakayım sen?
Efendim?
Canım.
Skilaçi seninkiler geldi.
Skilaçi ne lan?
Yes.
Evde, iş üstünde bunları yakalıyorsun. Eski manitanla şoföre ve bu uşağa kayıyorsun kardeşim.
Yes.
Kaymak derken?
Keşke vampir emseydi.
Tecrübelerime göre Anderson'ın içine vampir girmiş. Anderson, iyileşeceksin oğlum, merak etme. Bende bir tek ibneliğe çare yok. Onun kalbine mi sokarsın? Götüne mi sokarsın? Sen karar ver.
Abi, bizim memlekette kazık yanlış anlaşılır da.
Kazık evrensel bir şeydir Anderson'cığım.
Ya abi evrensel mevrensel ben anlamam da. Bunların uçları bize dokunmasın da.